Merhaba arkadaşlar. Her ay düzenli olarak Ö T V muafiyetli satılan, daha doğrusu satılması gereken araçların videolarını yapıyorum. Birçok arkadaşımız doğal olarak bize Ö T V muafiyetine giren otomobiller değil, bayilerde stokta olan veya stoğa girecek olan otomobiller lazım diyorlar. Bundan dolayı birçok bayi, aracı ve distribütör ile görüşüyoruz. Bayilerdeki araçların haberlerini vermeye çalışıyoruz. Şöyle örnek vermek istiyorum. Seat Ibiza Ö T V muafiyetine giren bir araç ve düzenli olarak videolarıma koyuyorum. Özelliklerinden bahsediyorum. Ama araç altı aydır neredeyse piyasada yok. Gelmesi de beklenmiyor. Kendi bayileri söylüyor bunu. Bundan dolayı bu araç Ö T V muafiyetine giriyor. Alın size araç bilgileri ve Ö T V muafiyatı da demek istemiyorum. Bu durumdan dolayı da Marmara ve Ege'deki araç bayilerini gezdik. Bayileri gezmeyle de olay çözülmüyormuş. Bundan dolayı ana bayi ve distribütörlere yöneldik. Markaların sistemlerine araçlar düşmeden hangi araçlar hangi bayilere gelecek veya gümrükten çıkacak olan araçların bilgilerine de ulaşıyoruz bu yöntemle. Şu an bayilerde stokta olan veya stoğa girecek olan otomobillere bakacağız. Sürekli sizi uyarıyorum. Savaş nedeniyle Rusya'nın doğal gaz ambargosu yüzünden otomobillere bu kış fahiş zamlar gelecek. Bu araçları da Kasım, Aralık ayında bulamayabiliriz. Bir yandan araç üretimleri kısıtlanabilir. Diğer yandan üretim olsa bile enerji kaynaklı zam gelebilir. Yani her şekilde son kullanıcılar her türlü zarara girecekler diyebilirim. Ocak ayı Ö T V muafiyeti üst limitini bekleyenler için de maalesef beklenen zamlar sonrası hayal kırıklığı olabilir. Mesela en çok merak edilen otomobillerden olan Honda Civic'ten örnek vermek istiyorum. Ocak ayında Ö T V muafiyetli Honda Civic alma hayalleri kuran birçok arkadaşımız var. En alt paketi olan Premium bir beş yedi yüz elli bin T L bandında bir araç. Bu aracı Kasım, Aralık zamları ve Ocak ayı zammından sonra bir milyon T L bandında bulacağız. Ö T V muafiyeti üst limiti bir milyon T L olsa bile bu araca vereceğimiz rakam altı yüz bin T L olacak. Yani neredeyse şu anki normal liste satış fiyatı. Gördüğünüz gibi kar edeceğinizi sandığınız araçlar bile aslında size çok pahalıya gelmiş olacak. An itibariyle nereden bulursanız bulun, aşırı para vermemek kaydıyla alacağınız her araç yanınıza kar kalacaktır. Şimdi bizim bulduğumuz stoktaki araçlara bir bakalım. Fiat Egea Sedan Easy bir nokta dört Fire. Sedan otomobil geçen yıla kadar ülkenin en ucuza satılan aracı oluyordu. Ama otomobil piyasasındaki anlamsız zamlara ayak uydurarak aşırı zamlandı.
Marka şu boş modelini bile nimetten sayıp dört yüz bin T L'ye çekti fiyatını. Geçen yıl dernekte birçok arkadaşımıza seksen dokuz bin T L Ö T V muaf olarak aldırdığımız araçtı bu. dokuz Ekim iki bin yirmi iki itibariyle bayileri en boş paketlerine bile iki yüz elli bin T L istiyorlar. Bu otomobili her yerde bulmak mümkün ayrıca. Fiat Egea Cross Street bir nokta dört Fire. Cross sadece Fiat'ın bazı bayilerinde mevcut. Atmosferik motoru, içinde kullanılan sert plastik, yol tutuşu açısından Türkiye'de tutulmayan bir araç oldu. Ben de deneme sürüşüne gittim ve maalesef pek beğenemedim. İç dizaynı sanki doksanlardan kalma gibi. Atmosferik motoru da aşırı yakıt tüketiyor. Fabrika verilerine göre sekiz litre, son kullanıcılarına göre on litreye kadar çıkan bir yakıt tüketimi olduğu söyleniyor. Ki bu gerçekten aşırı fazla bir rakam. Aracı alırsınız, sonra pişman olsanız da satamadığınız için pahalı yakıt fiyatlarıyla cebelleşip durursunuz. Bundan dolayı Cross'u da tavsiye edemiyorum maalesef. Kia Picanto, Ö T V muafiyetli olarak satılan ve piyasada her yerde bulabileceğiniz enteresan bir otomobil diyebilirim. Daha geçen hafta deneme sürüşündeydim. Yarı otomatik vitesli olması onu diğerlerinden ayıran en büyük özelliği. Vites geçişlerinin bu kadar sert olduğu başka bir otomobil daha deneyimlememiştim. Ufak bir araç olması da cabası. Ama diğer araçlara göre de Ö T V muaf fiyatı daha uygun diyebilirim. iki yüz kırk beş bin T L'ye kadar Fil bir nokta sıfır paketini bulmanız mümkün. Dacia Sandero Comfort bir nokta sıfır otomatik vites. An itibariyle Ö T V muafiyetli olarak alabileceğiniz tek otomatik vitesli otomobil bu. B sınıfı hatchback turbo motorlu bir otomobil. Şehir dışında yakıt tüketimi dört nokta dört litreye kadar bile düşebiliyor. Dacia Sandero otomatik vitesli aracı tercih etmenizin üç nedeni olabilir. Otomatik vitesli olması, düşük yakıt yakması ve otomatik araç arayanlar için tek alternatif olması. Renault Taliant Joy bir nokta sıfır altmış beş B G manuel. Gittiğim her bayide ısrarla deneme sürüşüne çıktığım bir model bu. Ama her seferinde de beni hayal kırıklığına uğratıyor. Acaba ben mi önyargılıyım diyorum, yoksa hakikaten araç mı çok kötü anlamadım. Girdim ben de son kullanıcılarının yorumlarına baktım. Ben nelerden muzdarip isem herkes aynı şeylerden dert yanıyor, onu gördüm. Şu yüzyılda şöyle bir araç üreteceksiniz ve tekerleğin üstünde dodik olmayacak. Siz tüm iç aksamı göreceksiniz. Bu kadar mı paradan kısılır? Bir de aracın içindeki kalite malzemesi efsane kötü olmuş. Bunun yanı sıra süspansiyonları, yol tutuşu filan da hep vasat.
Satış müdürlerinin abi bizi çok kötülüyorsun yapma demelerine rağmen kimseyi yanıltamam ben. Maalesef araç standartların çok altında. Tabii bu benim görüşüm. Siz kendiniz de deneyimleyebilirsiniz. Geniş bagaj hacmi de bu aracı kurtaramaz. Ö T V muaf olarak bu model iki yüz kırk sekiz bin T L'ye veriliyor. Dacia Duster Comfort bir nokta sıfır manuel. Renault bayilerine gittiğim zaman tüm araçlara eşit zaman ayırıp incelerim ve deneme sürüşlerine çıkarım ve tamamen objektif olarak yorumlarım. Renault grubu içinde Ö T V muafiyetli olarak alınabilecek eli ayağı en düzgün araç kesinlikle Duster diyebilirim. Bu aracı hangi şehirde, hangi bayide bulduğunuzun bir önemi yok. Neredeyse Taliant için istenen Ö T V muaf ücret bu araca da isteniyor. Ama arada dağlar kadar fark var. Piyasada engelli raporuyla alınabilen en iyi araç gözüyle bakıyorum. Tabi herkes Nissan Qashqai, Hyundai Tucson gibi lüks araçları ister. Ama bize sunulanlar içinde en iyisini bulmak zorundayız. Bu da hayatın gerçekleri maalesef. Ben deneme sürüşüne çıktığımda aracın yol tutuşunu çok beğendim. Benim için en önemli olan şey de bu zaten. İkinci olarak şoför koltuğunda rahatım nasıl ona bakarım. Gayet rahat ettiğim araçlardan oldu. C sınıfı S U V olmasına rağmen yakıt tüketiminin ortalama altı litre olması, turbo motoru, geniş iç mekan, geniş bagaj ve liste satış fiyatının dört yüz doksan bin T L olmasına karşın Ö T V muaf alınabiliyor olması ve her sene Türkiye'de en çok satılan S U V olması da onun en büyük artılarından. Bu kadar insan yanılıyor olamaz. iki bin yirmi iki yılında Ekim ayına kadar toplamda dokuz bin Duster satılmış ki en yakın rakibi dört bin yedi yüz adet satılmış. Yani en yakın rakibine bile S U V olarak iki kat fark atmış. Kesinlikle şu ortamda önerdiğim araçların başında geliyor Duster. Ö T V muafiyetli olarak da iki yüz altmış iki bin T L'ye veriliyor. Renault Clio Joy bir nokta sıfır altmış beş B G. Ö T V muaf satılmasa hangi alıcının alıp da kullanabileceği bir otomobil bu, çok merak ediyorum. altmış beş beygir ve doksan beş Newton metre azami torkla bayılan ve bayıltan bir otomobil. Deneme sürüşünde on beş dakika dayanabildim. Geri getirdim aracı. Hızlanması bile on yedi saniye alıyor. Hangi kafayla, ne amaçla bu aracı üretmişler, kime satmak istemişler bir türlü anlamadım. Gördüğünüz yerde acilen uzaklaşmanız gereken bir model bu. Ama yine de siz bilirsiniz. Deneyimleyip görün. Ö T V muaf olarak iki yüz elli bir bin beş yüz T L'den veriliyor.
Dacia Sandero Stepway Comfort bir nokta sıfır manuel. Stepway ile üç gün üst üste deneme sürüşüne katılmıştım ilk çıktığı zamanlarda. O zaman otomatik vitesli olanlarını alabiliyorduk. Ama şimdi tek modeli olan Comfort bir nokta sıfırı alabiliyoruz. Genel anlamda bahsetmek gerekirse Sandero ile özellikleri birebir aynı diyebilirim. Dış makyaj bakımından Sandero Klasik'ten daha şık bir araç. Torku Sandero'dan daha iyi. Clio gibi dağda bayırda bayılan bir motoru yok. Ö T V muafiyetli olarak iki yüz elli sekiz bin T L'ye veriliyor. En iyileri sıralamam gerekirse ilk sırada kesinlikle Duster olmalı. Sonra Sandero otomatik vitesli olduğu için gelir. Ondan sonra da Fiat Egea Sedan ve Stepway gelebilir. En kötü sıralamamda ise maalesef tepede Taliant ve Clio var. Ekim ayı itibariyle Ö T V muafiyetli olarak stoklarda bulup alabileceğiniz otomobiller bunlar. Bulamazsanız biz sizlere yardımcı oluruz. Her türlü sorunuzu çekinmeden sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım. Tekerinize taş değmesin.